Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün kuş evlerimizi yapıyoruz. Yalnız ben bu kuş evlerine küçük küçük bayraklar ekleme kararı aldım. Şimdi o yüzden eskiz defterime bunları da işlemek istiyorum. Evet, ben kuş evlerinin böyle küçük şablonlarını çıkardım. Üçünü de farklı şekilde yaptım. Bunlardan bir tanesini yaparak başlayalım. Böyle mukavva, yani 1 milimlik bir mukavvanın üzerine çıkardığım şablonu önce çiziyorum. Bu evimizin ön kısmı olacak. Katlandığında altında kalacak kısmını da hemen altına çizeceğim. Genişlik olarak 3 santim yeterli olur diye düşünüyorum. Şimdi şablonu alta koyuyorum. Bu kez de arka duvarı çiziyorum. Sonra hiç boşluk bırakmadan keseceğim. Şimdi de minik hayali kuşlarımızın minik kapısını kesiyorum. Alttaki dikdörtgenin tam orta noktasını buluyorum. Çünkü oraya çöp şişleri takmak için minik delikler açacağım. Bir de şuraya açacağım. Açtığım deliğe küçük bir çöp şiş parçası ekleyeceğim ki hayali kuşlarımız gelip oraya konabilsinler. Evin tam altına da bütün evi taşıyacak uzunca bir çöp şiş takacağız.
Şimdi kartonumuzu bükeceğiz ama bükülemiyor. O yüzden küçük çizikler atıyorum buraya. Tamamen kesmiyorum. Sadece çizik atıyorum maket bıçağıyla. O zaman mukavvayı bükmek çok daha kolay oluyor. Bu şekilde kolaylıkla mukavvayı bükebiliriz. Şimdi artık biraz eve benzemeye başladı. Beyaz bir kartonla da evin kenarlarını yapacağım. Onlar için önce buraların ölçülerini almam gerekiyor. O ölçülerde dikdörtgenler çiziyorum. Burada yapıştırma kulaklarını da mutlaka çizmeyi unutmayın. Yapıştırma kulağı ne demek? Birazdan gösteririm size. Şimdi iki kenar için hazırladım. Şu birer santim olarak görünenler yapıştırma kulağı diyebiliriz. Yani oraya tutkalı süreceğiz ve mukavvaya yapıştıracağız. Kenarlarına biraz pah atmak iyi oluyor. Yani üçgen kesmek iyi oluyor. Böylece kıvrıldığında birbirine çarpmıyorlar yapışırken. Gerçekten de birer kulağa benziyorlar. Evet, işte bunlar yapıştırma kulakları. Bu yapıştırma kulaklarına tutkalı sürüyoruz. Ve kuş evimizin duvarlarını bununla birleştiriyoruz. Tutkalın tutması için de ataçlar taktım. Sonra çatı için gene mukavvadan bir parça keseceğim. Yine bükebilmek için bir çizgi atıyorum. Yalnız benim çatım biraz şöyle oval bir çatı. O yüzden tam tersi tarafına yine ince çizgiler atacağım ki mukavvayı yuvarlayabileyim. Yani şu şekilde.
Böylece o çatı kavisini sağlamış olduk. Ve bu şekilde yapıştırıyoruz. Şimdi bu kartonla yaptığımız kenardaki duvarlara böyle ahşap tahtalar gibi görünmesi için ince mukavvalar kestim o boyutlarda. Onları da buraya yapıştırıyorum. Zaten o yüzden ince kartonla yapmıştım bu duvarları. Diğer tarafını da aynı şekilde ince kartonları yapıştıracağım, mukavvaları yapıştıracağım. Sonra bu küçük çöp şişi takıyoruz. Kuşlarımızın tutunması için gerekli olan. Ve en altında bütün kuş evini taşıyacak olan çöp şişi takıyorum. Evet, bu şekilde oldu. Şimdi çatısı için bir numaram var. Oluklu bir kartonu 1,5 santim kadar kestim. Üzerindeki tek kat kağıdı sıyırıyorum. Böylece olukları ortaya çıkıyor. Bunları da gelişigüzel kesiyorum ve kiremitlerimiz hazır. Yine tutkal yardımıyla kiremitleri çok da özenmeden, çünkü böyle biraz kırılmış, eskimiş kiremitler gibi gözüksünler, buraya yapıştırıyorum. Çatı tamam. Tutkalları kuruyana kadar bir kenara alıyorum. Ve altta kuş evlerini sabitleyeceğim bir tahtam var. O tahtayı da beyaza boyuyorum. Beyaz akrilik boya kullanıyorum. Kuruması için kenara aldım. Evimiz de hazır. Şimdi burada eve rölyef pasta sürüyorum. Bütün her yerini kaplayacak şekilde. Bir kat sürüp kurumasını bekleyeceğim. Sonra ikinci katı tekrar süreceğiz. Kuruması için bekletiyorum bir kenarda.
Sonra ikinci katta biraz kalın sürüyorum ve ahşap dokusu vermeye çalışıyorum bu rölyef pastaya. Tamamen kuruyana kadar da bekliyoruz. Onu beklerken de aşağıdaki o uzun ahşabı biraz süslemek istedim. Yine stamplerimi kullanıyorum ve yine notaları kullanıyorum. Bu stamp mürekkebiyle de bu ahşabın kenarlarını birazcık eskiteceğiz. Bu şekilde hafif hafif sürerek kenar eskitmelerini de yapabiliriz. Kuş evi tamamen kuruyunca da siyah eskitme boyasıyla tamamen boyuyorum. Ama boyanın çok kurumasına izin vermeden ıslak mendille onları sileceğim. Böylece aradakiler siyah kalacak ama diğer kısımlar beyaz görünecek. Önce çatıyı uyguladım, boya çok kurumasın diye. Sonra da kenarları. Nasıl bir görüntü elde etmek istiyorsanız o görüntüyü elde edene kadar temizleyebiliriz. Bu arada bayrakları yapalım. Bunun için çift taraflı bir bantı siyah bir kartona yapıştırdım. İkiye katladım ve bantın hizasından kartonu keseceğim. Bant çift taraflı. Sonra da bunları üçgen bayraklar şeklinde kesiyorum. Bir tele bu bayrakları takacağız. Bir tane deneyelim. Şu şekilde görünecekler. Diğerini de böyle takacağız. Bu şekilde. Evet, bir tanesini deneyelim. Bantı açtım. Telden geçirip kapatıyorum. Ben diğer evleri de yaptım, videonun çok uzamaması için. Şimdi bunları bu ahşap bloğuma bir matkap yardımıyla takacağım. Önce bir yerleştirelim.
Sonra küçük delikler açıp çöp şişleri tutkalla bu deliklere takmayı düşünüyorum. Bu şekilde. Çöp şişleri istediğimiz boyutta keselim ve tutkal sürüp yapıştıralım. Neredeyse bitiyor. Şimdi bayrakları takacağız. Bu en son eklediğimiz bayrakları. Siyah bir telim var. Bu tele bu bayrakları takacağım. Bayrakların üzerine de küçük beyaz notalar çizdim. Evet, bayrakları da tamamladım. Hayali kuşlarımızın minik evleri bitti. Parkta rastladığımız kuş evleriyle hayal ettiğimiz bizim minik kuş evlerimiz ve onlarla beraber tasarladığımız iki farklı panonun videoları buraya bırakıyorum. Hepsini izleyebilirsiniz. Hayal etmeyi lütfen bırakmayın. Çünkü hayal edebiliyorsanız gerçektir. Hoşça kalın.